Selam dostlar. Yeni bir e, bölüm, oyun, video. Her neyse ondan beraberiz işte. Beraber bugün hop bidik. Korkmayan bir insanın e, korku oyununda vereceği tepkiyi göreceğiz. Ben de garip bir öyle psikolojik bir şey var. Ben korkamıyorum arkadaşlar. O zaman hadi bakalım. Bu ne lan? Ya Allah canınızı almasın. Şuradaki trenin renklerine göre yapacakmışız. İki saattir etrafa bakıyorum. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. İki saattir etrafta mal mal koşuyorum ya. Bana puzzle mazıl koymayın kardeşim ya. Bana korku verin, korku.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Allah Allah. Hadi bakayım. Kolumuzu aldık. Aa. Ha? Aa. Aa. Aa, çok iyi. Ha. Aa, o mavi oyuncak. Merhaba canım benim.
Selamun aleyküm.
Aha. Ne yapacağız amına koyayım ya. Power diyor, buraya gitmemiz lazım. Kapı enerjisi gitti. Ya oğlum iki saattir etrafta dolanıyorum yine ya. Bak bunun elinden anahtar sarkmış. Ben var bu oyunu iki saatte bitireceğim. Bir videosuna videosuna baksaydım puzzle'larının bari. Buraymış. Buraymış. Ne yapacağım bunu? Bunu götüreceğim mi kablo? Bunu nereye biliyor musun? Hı? Ha? He. Bir tane de şurada vardı lan. He. Bildim la, bildim la. Hoppa. Gitmiş. Gitmiş, gitmiş. Neyse. He, oradan gitmiş. Anlıyorum. Oyun ne kadar çok dondu la. Neyse. E, herhalde jumpscare var. Bunun cidden beni korkutabileceğini düşündünüz mü ya? Ne la? Bir dakika. Düşündüğüm şey mi? Vallahi düşündüğüm şey.
Oo, işte bu. Hop. Bu ne la? Bu ne la? Oğlum bu ne la? Aha. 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 He. Bu ne la? Bu ne bu? He. Anladım. Hop bidik. Geldik. Needs power. Of. Bu ne ya? <laughs> Nasıl yapacağım ben bunu? Ay. Vay hele şükür la. Üşendim, aşağı atlayacağım. Çalıştı. Ne yapacağız la? Aa, kollar. Kardeş sen bana bakıyorsun ha. Bakayım. Aa vallahi bana bakıyor la. Bunu nereye koyacağız? Aa buraya. Yıllar önce hype'lanan oyunu kalkıp kaç yıl sonra oynuyorum. Hiç oynamadım, görmedim, etmedim. Ondan sonra ne bileyim yani. Arkadaşlar. Hiç korkmuyoruz etmiyoruz. Aa merhaba. Korkmayan biri bu oyunu oynarsa nereden gideceğiz? Oğlum bu ne la? Bunun korkunç olduğunu düşündünüz mü cidden? Aa şura açılmış. Bunun ciddi ciddi korkunç olduğunu düşündünüz mü yani? Onu merak ediyorum.
Dağları, taşları aşacağım, geleceğim. Seni yakalayacağım, senin avradını sikeceğim.
Çok komik gözüküyor amına koyayım. Bura nere la? Merhaba Canikom. Ah merhaba Canikom. Buradan. Geliyor mu la? Geliyorsun. Buradan.
Buradan. Aynen. Oyun donma kardeş. Aa kapandı. Nereden gideceğiz? O bu geliyor amına kon. Heh. Dedim bir şey mi yapacağız?
Bana ne amına koyayım?
Merhaba. Kapayı bu ne amına kon? Aa el izleri. Merhaba. Oğlum. Bu kadar mı la?
Hayda. Hadi hadi çay. Yatacağız, erken kalkacağız. Hadi hadi.
Bu kadar mı la? I'm so disappointed.
Disappointed!
Bu kadar mı amına koyayım? Tüh. Buna korku oyunu diye sıçayım ya. Tüh. Oo nostaljik duruyor. He, çok güzel ha. Duvar kağıdı, ahşap, abajurlar. Hmm, çok güzel. Aha. La küçük bebek la. Değil mi? Hop. He.
My case.
You open my case. Ne olmuş? Bu kadar mı ya? Aşırı basitti. Aşırı da kısaydı. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Korktunuz mu bilmiyorum. Ben hiç korkmadım. Hadi hadi gidin la buradan.